Asıl kıymetli olan da ahirettir. İşte bu kıymetsiz olan dünyanın basit kıymetini Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok iyi anlamıştır. Ve ashabına da bunu çok güzel anlatmıştır. O sebeple zühd hayatı yaşamışlardır. Zühd hayatı mümkün oldukça dünyadan ve dünyalıklardan azaltma demektir. Lüks bir hayat sürmemek demektir. Dünyaya aldanmamak, parasına aldanmamak, makamına aldanmamak demektir. Aldatıcı bir şey varsa ahiretten alıkoyacak, onu Allah yolunda infak etmek demektir. Onu feda etmek demektir. Hazreti Ömer bir gün namaza geç kalıyor diye, o da birinci tekbire yetişmiyor. Ruku'a yetişiyor. Bahçesi varmış Medine'de. Onunla ilgilendiğinden dolayı namaza geç kalıyor, tekbire yetişemiyor. Rukuta yetişince kendisini o kadar kınıyor ki, o arazisini o kadar kınıyor ki, diyor ki bu arazim Allah için artık fedadır diyor, veriyor. Allah yolunda infak ediyor. Nasıl oluyor da beni namazımdan alıkoyuyor? Düşünün, selef bu derecede hassas davranıyorlardı. Biz ise çok az bir dünyalı elde etmek için ikindi namazını bile gerekirse kaçırıyoruz. Öyle bir farkımız var ki o selefle, o sahabeyle. Onlar bir tekbiri kaçırdılar diye bahçesini Allah için feda ediyor, ondan vazgeçiyor. Biz bahçenin bir metresini elde etmek için ikindi namazını kaçırıyoruz. Bu kadar kötü bir durumdayız. İşte bu dünyanın kıymeti yoktur. Bu azıcık olan ömrü de Allah'ın taatiyle geçirmemiz gerekiyor. Ve hele hele özellikle de şu anda bu Ramazan ve bu Ramazan'ın son on günü kalırken bol bol itaatle geçirmemiz gerekiyor. Çünkü bu günler bir daha geri dönmeyecektir. Pişman olsak da fayda vermeyecektir. Bir ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Allah tarafından bir bağışlanma için, bir af için ve genişliği yerlerle gökler arası olan o geniş cennetlere ve Allah'ın mağfiretine karşı acele ediniz. Yarışınız. Yarışa giriniz. Allah-u Teala bizi yarışa, aceleye sevk ediyor. Teşvik ediyor. Çünkü oyalanacak bir vakit kalmamıştır. Acele etmemiz lazım, zira insan ömrü çok kısadır.